Arkadaşlar bugün pamuk şekerli kuzulu çikolata deneyeceğim. Ta- tanıtık videolarda hep görüyordum annemin telefonundan, tadını çok merak ediyorum. Nasıl çıkacak? Anne ikişer çıktı. Bakalım nasılmış. <laughs> Resmi çok komik. Çok güzel.
Ama kuzuyu bize hiç göstermedin. İnsan bir ısırmadan gösterir. Hadi bir tane daha aç da göster bize kuzusunu önce.
Yiyeceğim mi?
Aç da içine bakalım. Hemen ısırdım.
Bir tane yiyeceğim dedim.
Göstermedin. Onu da bana ver bakayım. İçine bakalım. Aa, bütün pamuk şekerini aldın.
Çok güzel.